Hepinize merhaba arkadaşlar. Bed Wars biraz geç başladık. Azıcık, azıcık, çok azıcık zaten. Hemen başladık yani.
Bir olay vardı da sinirimiz bozuldu.
Daha evet, bir şey anlat arkadaşım. Daha bir 20 saniye falan oldu zaten. Bakalım maç kazanacak mıyız? Hadi bundan önce bir maç girdik, videoya almadık ama bayağı iyiydi. Ama tam birinci olamadık. İkinci olduk.
Adamları 20 kez falan kestik işte de bed yoktu.
Yani ya şans hiç bize gülmüyor ya. Birisi aşağı atladı ama niye aşağı atladı? Yol mu yapıyordu? Yol yapıyormuş. Ben de mi aşağı atlasam? Atladım.
Hop kardeşim hadi bakayım.
Kır, dur. Sen kes onu. Sen kes onu. Bana geliyor. Canım az, canım az. Kırdım.
Ulan
Gel, güzel. Güzel.
dur dur, şurada doğacak bir tane daha doğacak, gel.
Tamam.
Doğacak.
Benim canım çok az. Bana vurdurtma.
Doğacak.
Bana vurdurtma.
Hop. Köşeye aldım onu, köşeye aldım.
Aa, vurdu lan.
Ringde köşede köşede. Öldün mü?
Nasıl vurdu bilmiyorum.
Oğlum niye kaçıyor? Kaçıyor? Konuşamadım neyse.
İyi, iyi, bence o elmasa gidelim.
Arkadaşlar ikinci videomuzun şerefine aslında kod 100 abone. 100 abone olduğumuzda 5 adet premium çekilişimiz var.
Ortaya
Bir şiir de benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
gidelim mi?
Ben gidiyorum.
Tamam, ben de senden geleceğim. Ortadan adamlara gidelim. Bundan sonra full adamlara kanka. Hemen elimizdeki bütün malzemeyi harcayalım.
Aynen ya. Arkadaşlar 100 abone olduğumuzda 5 adet premium çekilişimiz var. Belki 50 adet de bir iki tane de yapabiliriz.
<laughs> O kadar da değildir ya.
Ama 100 abonede 100 abone
100 abone, ha, 50 abone de bilmiyorum da 100 abonede 100 abonede belki de 2 tane yaparız, bilmiyorum.
50 abonede bir tane belki yaparız.
Belki de fazla yaparız.
Ya belli olmaz ama 100 abonede yapacağımız premiumlar bansız olacak.
Hani bir tane olsa bile yapacağız arkadaşlar. Düşünün yani.
Ama net
Bir tane bile bir tanedir. Ya biz bir de 100 abonede, millet 1000 abone olunca falan filan 10.000 de yapar. Biz 100 abonede sizin için yapacağız gençler.
ve bansız olacak. 100 abonede verdiklerimiz bansız olacak.
Ve gerçekten de yapacağız yani. Güvenilir bir siteden alacağız. Allah izin verirse.
100 abonede olanlar bansız, 50 abonede verirsek banlı olabilir yani.
Evet, <laughs> kendimiz de bağımsız olan siteden almayı düşünüyoruz.
Orada
Kaliteli.
ama siteye karar veremedik.
Aynen. Ama kaliteli bir şey alacağız yani. Merak etmeyin.
Yorumlara yazabilirsiniz. Kaliteli bir site varsa oradan alabiliriz diye.
Önereceğiniz bir site varsa.
Çünkü euro artık çok arttı.
Gençler iftara da bir saat kalmış. Yalnız sende var mı Diamond?
Bende var ya 18 tane.
Al şunu bir tanesi. Neredesin? Gel hemen şey yap ya. Al şunu.
20 tane. Kaç emerald'ım var?
Bir.
Bir mi?
Şimdi bir posta daha toplayacağım buradan. Hop.
Ben de az daha toplayayım da şey yaparız ya.
Tamam, 2 oldu şu an.
Neredesin lan? Gel yanıma, sana emerald atayım.
Tamam, bende 2 tane elmas var.
Come on. Bende var ya 14 tane zümrüt var.
Arkadaşlar öyle video hakkında çok konuşamıyoruz.
1, 2, 3, 4.
İleride inşallah Hypixel'de oynayacağız.
Evet.
Yani bu SonOyuncuyu şu yüzden sevmiyorum. Gerçekten SonOyuncu'da çok fazla hile var.
Makro çok ya.
Yani makro bildiğin, yani gerçekten bak anlamıyorum ben bu yönetim ekibini. O kadar para alıyorsunuz, o kadar VIP var, o kadar şey, o kadar oyuncu var. Bunların çoğu VIP. Ya siz neden böyle bir sürekli ya 20 CPS'e kadar makro tespit edilmiyor? Ben denedim. Yani neden 20 CPS oğlum, siz gerizekalı mısınız? Bu ne saçma iş ya. Herkes makro açıyor anasını satayım ama bir insan kendi eliyle 20 CPS yapabilir mi ya?
Ya normalde zaten burada oynamayı düşünüyorduk hani.
Kurban olduğum ya.
Minecraft şey yerine VIP düşünmüştük ama yani olmaz. Yok. D al. DH al.
Şeyleri fulledim mi? O güçlü zırh 3.
Prot 3.
Güzel. Birine hemen saldıralım ya. Şu mavi kırılmış, turuncu kırılmamış.
X.
Bizim yanımızdaki pembeye gidelim. Gel gel. Bizim Ege'mizin yanında.
Pembe kalmış lan sadece.
Ha, zaten bir pembe kalmış.
Zaten Egg'imiz var kanka, bilirsin. Egg, Bed Wars'ta Egg önemli bir şey. Anlamadım mı?
Anlamadım.
Kanka Bed Wars'tayız, Egg Wars'ta değil.
Ha.
Ne kadar komik.
Şey gibi bir tane adam vardı ya. Esprisi yine gülünmeyen adam. Şimdi ben çevikliği içtim.
Şimdi biz bu esprimizi geçtiğimiz.
Bunu da içtim.
Gel ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi mavi kardeşimize yardım edelim. Hadi mavi. Hadi adam sen bize saldırma.
İlk başta zıplama işlem ya. Şuradan çıkarken.
Ananı satayım. Ah düşüyordum ha. Altıma sıçtım.
Oğlum var ya şu zıplama ikisine çok tedirgin ediyor insan ya.
Mavi öldürmüşler lan galiba. Yo, öldürmemişler.
Uf ya nasıl hızlı çıkıyorsun?
<laughs> Gençler bu arada ben blok makrosu kullanıyorum.
Blok makro 0.
Dur mavi öldürmeyeceğim, dur. Tamam tamam, takımız takımız. Takımız.
Hop şuradan şöyle.
Takımız orospu çocuğu. Ha tamam tamam.
Lan oğlum sen kimin takımı?
Tamam bırak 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 bırak, takım demişti adam ya. Ağzına sıçtırttın adamın.
Kanka başta vurdu kaşınmazsa. Da, inelim lan. Hiç savunması yok.
Dur, bir tane daha atayım. Dur dur bak şimdi bak şimdi bak şimdi.
Protection 0. Protection 0. Protection 0 lan.
Protection gerek action ama değilsin. <laughs>
Biraz action, gerek function ama değilsin Michael Jackson. İyisi mi gel ask me and you answer. Zaten bana derler tam seviye. Yine bana deli gibi geri geri geliveli neydi ney veri beni biliyorsa bilmi. Bit çok zormuş, beni çok yormuş, aşk çok hoşmuş ama banana baby.
Gençler biz çok saçma. Bu arada blok makrosu kullanıyorum, ne yalan söyleyeyim. Herkes makro açtı. Ben de normal bak makro kullanmıyorum zaten bakın. Tam FPS şey CPS'in oraya geçiyormuş ama gözüküyormuş ama blok makrosu kullanıyorum.
Blok makrosu çok iş yapmıyor.
O da sadece şu <laughs> zıplarken çok işe yarıyor. Bakın ama harbi zıplarken bayağı işe yarıyor. Normalde bir de şöyle. Hani kaçmak için böyle.
Artık şey süre. Aa mavi geliyor mavi. Hop. Hız iksirim bitti. Hız iksirim bitti.
Harbi biz kırılmamışlar. Bizi kıracak şimdi. Ya da dur biz gidelim hemen diğerine.
Oğlum turuncu akıllıysa kırar maviyi keserken biz. Veya kuluç.
Bu ne oğlum? Çık çık bitmiyor amına koyayım ya.
Hop kuluç kralı.
Ananı. Öp bir daha mı çıkacağım ya?
Ya. Kuluç atmayı mı denedin?
Hayır. Yol var zannettim. Ben denemem aslanım, bir şey yaparım.
Güzel. GG. Hadi.
Oğlum şaka maka Oo 4 emerald geldi mis. Bunlar şeyi bulacağım lan pusuladan. Turuncuyu bulan. Kanka turuncu şey de ya.
<laughs> Allah belanı. Aa, ölmedim. Bir canım kaldı. Ananı düşürdüm.
Turuncu şey de kanka.
Nerede kanki?
Baze de mi lan? Baze de. Aa şeye gidiyor lan.
Bu arada gençler ilk videolara çok fazla render yapamayabiliriz ama 60 FPS olması lazım. Ben görüntüyü Bandicam'den çekiyorum bu arada. Ve mouse'um da Logitech C300 bu arada. Sorursanız diye söylüyorum. Sorarsanız diye söylüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Geçen videoda da söyledim galiba, ilk videomuzda da.
Hatırlamıyorum. Çok video çektik de işte olmadı filan dedik istedik.
No, bu arada ben jitter yapmıyorum. Arkadaş jitter yapıyor. Ben normal eğim alarak daha çok vuruyorum. Tam şu an en fazla 7 CPS oluyor. 7 CPS paso vuruyorum. Normal tıklayarak. Sen neredesin? Adam nerede bu arada turuncu?
Ben adamın yanındayım ya.
Nerede?
Adama selam vermeye geldim.
Hangi base'de?
Oo kardeşim Laganif soymuş ya.
Biz de görelim bak, videoyu çekiyorum. Nerede? Öldürme, dur dur.
Ha, ne oldu kanka?
Ya
Neredesin? Allah belanı ver. Allah belanı ver. Neredesin? Bacısını sevdim. Beni aldatmak kolay mı? Beni aldatmak kolay mı? Söyle neredesin?
öldürmüş. <laughs> Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben Gavur Savar ve arkadaşım Bismix. Bunu videonun başında demek lazımdı ama neyse. Kendinize iyi bakın.
Biraz erken oldu.
Hayırlı Ramazanlar, şu an <laughs> Ramazan'dayız. İyi günler.